Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Bildiğiniz üzere Namjoon reisimiz birazcık sakar, hangimiz değiliz ki aslında, ama bazen Namjoon heyecan yapınca veya çok fazla mutlu olunca o an elinde olan herhangi bir nesneyi bile kırdığı oluyor. Bu armiler için de bir sırr değil, bazıları ona yıkım tanrısı ismini verdi hatta, bir şey söyleyeceğim açıkçası bu bana çok tatlı geliyor ve izleyince gülmelere doyamıyorum. Bazen reisimizin sakarlık yaptığı görüntüleri izler, stres atar ve pozitif yüklenirim. Başlıktan da gördüğünüz üzere RM yine bir sakarlık yapmak üzereydi. Bildiğiniz gibi yeni albüm çıktı birkaç gün önce ve bizimkiler, Good Morning America'da bazı soruları cevapladılar. Grup üyeleri soruları cevaplasa da çoğu soruyu cevaplayan kişi genelde Namjoon'du. Galiba bu yüzden de biraz emosyoneldi bizimkisi. Soruları cevaplarken fiziksel olarak biraz coşkulu, bu yüzden de az kalsın BE albüm görselini devirecekti. Neyse ki bir şeyleri devirmeden bunun farkına varıyor ve utangaçlıkla hafif bir gülümseme gözüküyor yüzünde. Seni her şeyinle seviyoruz be reis, seni sen olduğun için seviyoruz, hep böyle kal, hiç değişme. Videonun sonuna geldik, hoşçakalın minnoşlarım, kendinize iyi bakın.